Kurdun masası kurt sofrası olur. Kurtların olduğu yerde kurtlar sofrası kurulur. Serok dikkat etsin, kurdun gözünü kan bürüdü mü Kobani'ye kaçmakla bile kurtulamaz.
Sayın Bahçeli, anlaşılan her hafta sizinle kısa da olsa hasbihal etmemiz gerekecek. Çünkü buna ihtiyacınız var. Dün yine grup konuşmanızda bize ağır hakaretlerde bulundunuz ve Türk siyasetinde ilk defa bir şey gerçekleşti. Bir siyasi parti lideri diğer bir siyasi parti liderini açıktan kamuoyu önünde tehdit etti. Sayın Bahçeli, grup konuşmalarınızdan önce biraz sakinleşin. Biraz Mevlana'dan okuyun, Yunus Emre'den okuyun, Hacı Bektaş-ı Veli'den okuyun. Daha yakına gelelim. Biraz Kemal Tahir, biraz Seyit Ahmet Arvasi, biraz Erol Güngör okuyun. Sizi zihnen sakinleştireceklerdir eminim. Mesela Seyit Ahmet Arvasi der ki, sayılarda anlaşmak kolaydır da kelimeler ve kavramlarda anlaşmak zordur. Seyit Ahmet Arvasi sizi tanımadan önce bunu söylemiş herhalde. Çünkü sizinle sayılarda anlaşmak da çok zor gerçekten. 6'yı ters çevirir 9 yaparsınız. Bir takım hesaplar içine girersiniz. Ama kelimeler ve kavramlara geldiğinde Sayın Bahçeli, işte burada işimiz gerçekten zor. Çünkü siz bizim kurtlar sofrasından ne kastettiğimizi anlamıyorsunuz, bilmiyorsunuz herhalde. Onun için de biraz Kemal Tahir okuyun, tavsiye ederim. Kemal Tahir yakın dönem Türk siyasetini çok iyi anlatır. Ve orada kurtlar sofrası sizin anladığınız gibi anlatılmaz. Kurtlar sofrasında kurtlar birbirini yer. Kurtlar başkalarına saldırmaz. Birbirini yiyen kurtların olduğu yerde de huzur olmaz. Sayın Bahçeli, öfkeyle konuşuyorsunuz. Biraz sakinleşin. Geçen sefer söyledim. Yaşınız artık kemale erdi. Biraz sükunet lütfen. Bu millet öfke dilinden yoruldu. Bu millet sert sözlerden yoruldu. Sizin her öfke dolu sözünüzü, konuşmanızı dinlediğimde Sayın Bahçeli'nin dilini terbiye etmesi gerekir diye düşünüyorum. Ama sonra Hazreti Mevlana'nın sözü aklıma geliyor. Der ki Hazreti Mevlana, dilini terbiye etmeden önce yüreğini terbiye et. Çünkü söz yürekten gelir, dilden çıkar. Sizin yüreğinize bir muhabbet aşısı lazım. Biz Hazreti Mevlana'nın sözüyle amel edenlerdeniz. Ve onun sözüyle ifade ediyorum. Biz bu topraklara muhabbet tohumu ekmeye geldik. Kin ve nefret diliyle konuşanlar karşısında muhabbet demeye devam edeceğiz. Milleti bölmek isteyen, ayrıştırmak isteyen, dışlamak isteyenlere karşı kardeşliği, birliği, eşitliği vurgulamaya devam edeceğiz. Kim bu duyguların karşısında yer alırsa da, kim bu ülkeye kin ve nefret tohumu ekmeye kalkarsa ona da cevap vermeye her zaman hazır olacağız. Sayın Bahçeli, gelelim 28 Şubat'ta Başbakan yardımcılığınız konusuna. Cümle alem bilir ki 28 Şubat'ta 1997'de alınan kararlar Daha sonraki iki hükümet döneminde de uygulandı. Özellikle de sizin başbakan yardımcısı olduğunuz dönemde Batı Çalışma Grubu çalışmaya devam etti. Ve Sayın Bahçeli, bunlar da o günün gazete manşetleri. Bahçeli şaşırtmadı. O zaman o gün de yaşayanları şaşırtmadığınız gibi bugün bizi de şaşırtmıyorsunuz. Dün hakaret ettiğiniz, tehdit ettiğiniz, urgan, idam urganı fırlattığınız Erdoğan'la bugün dostsunuz. Yarın ne olacağınız belli değil. Yine bu genelge de sizin döneminizde yüz karası bir genelgenin sizin imzanızla yayınlanmış halidir. 28 Şubat zihinlerdeki sancısını sürdürdükçe siz de 28 Şubat'la birlikte anılmaya devam edeceksiniz. Ha, unutmadan Sayın Bahçeli, şu tehdit meselesine de gelelim. Bizi açıktan tehdit ediyorsunuz. Eyvallah. Biz çok tehdit gördük. Tehditlere eğer boyun eğmiş olsaydık, baskılara boyun eğmiş olsaydık, bugün bu er meydanında olmazdık. Şunu söyleyeyim. Biz Toros Dağları'nda doğduk. Bu aziz toprağın her bir köşesine gittik. Sizin aksinize Ankara'nın dışına nadiren çıkmadık. Vatan topraklarının her bir dağına, taşına selam verdik. Irmağından su içtik. Havasından beslendik. Dağlarından izzet dersi aldık Sayın Bahçeli. Bu topraklarda doğduk, bu topraklarda yaşıyoruz, bu topraklarda öleceğiz. Nasıl öleceğimizin takdiri ise yine Hazreti Mevlana'nın ifadesiyle söyleyeyim. Rabbimize vuslat anını ancak ona itaat ederek bekleriz. Başka kimseden korkmayız. Başka hiçbir tehdit, başka hiçbir vade bizim için geçerli değildir. Nihai hüküm sadece Allah'a aittir.